Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. İyiyim ben de. Nasıl?
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Geldiniz çocuklarınızı izlemeye.
Teşekkür ederiz böyle bir aktivite için. Çok güzel oldu, çok da seviyorlar.
Memnun musunuz?
Ben çok memnunum. Kendi adıma söyleyeyim.
Ne güzel.
<laughs> Teşekkürler.
Ne güzel. Ne güzel. Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Merhabalar. Merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar başkanım.
Merhabalar.
Teşekkür ederiz böyle bir belediye olarak tanıdığınız olanaktan dolayı çocukların hem spor yapması hem yaz tatilini böyle biraz e, bilgisayardan, teknolojiden uzak geçirmesi.
Evet.
Keşke gönül arzu eder ki bir tık daha süreç fazla olsa, kısa geliyor süreç, değil mi? Biz iki haftadır falan geliyoruz, iki üç haftadır.
Hı hı.
Bir saat çok az gibi ama.
Şimdi biz de az önce arkadaşlarla onu konuştuk. Haftada hem e, belli bir sayısını arttıralım, süresini arttıralım.
Evet.
Hem de sadece yazın, yaz okulunda değil de kışın da devam ettirelim.
Aynen öyle. Kışın da Olabilir. Çok güzel olur.
Çünkü hani gençlerimizin kötü alışkanlıklardan uzaklaştırmanın en güzel yolu da e, spor.
Uzak. Şu tabletlerden, şeylerden uzaklaşın.
O yüzden burada imkanlarımız var, tesislerimiz var.
Çok önemli. Aynen öyle. Evet, çok
E, talebiniz, eksikliğiniz daha böyle e, bunu daha fazla nasıl geliştirebiliriz? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
İyi günler başkanım. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun başkanım.
Başkanım görüşürüz, sağ olun.
Sağ olun. Görüşürüz. Sağ olun. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Ay, tam çakır ya. Çakmak çakmak oldu.
Onlarla beraber ortak çalıştığımız için oradan da bize geliyor. Onlarla beraber ortak çalıştığımız için oradan da bize geliyor.
Muhammed hızlı,
Onlarla beraber ortak çalıştığımız için oradan da bize geliyor.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız hocam?
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Merhaba, ne haber?
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyi başkanım, siz sormalı.
İyiyim ben de. Nasılsınız?
İyiyiz.
Vallahi hepiniz iyiydiniz zaten.
Gel böyle.
İzledim ben bir on beş yirmi dakikadır sizi.
Gel.
Ama hiç yorulmuş gibi değilsiniz. Sanki bir saat daha olsa bir saat daha oynayacak gibisiniz vallahi.
Oynarız hocam.
Oynar mısınız?
Evet. Evet. Siz isteyin oynarız.
Şey mi? Süre az mı geliyor size?
Evet. Evet.
Da- daha böyle fa- fazla mı olsun?
İki saat evet.
En çok gol hanginiz attı? Kaç tane attı?
Dört.
Oo.
Asistleri benim. Hocam ben de üç.
Asist.
Hocam bir de bir asist. Bir asist korner. Hocam o golü de ben attım.
Bir yerde oynuyorsun. Forvet mi?
Forvet.
Şimdi bugün defansa mı çekildin?
Bugün ayağım çok ağrıdı, defansa geçtim.
Hangi ayağın?
Şu hocam.
Solak mısın? He?
Zor yürüyorum.
Hangi ayağın daha iyi?
Sağ.
Geçin bakalım orta sahaya. Haydi.
Şey mi? Golleri genelde sağ ayakla mı atıyorsun? Kafa, kafayla attın var mı?
Solla da atıyorum, fark etmiyor. Hocam ben kafayla attığım var.
Gördüm ben senin attığın golü.
Hatta ben bir kere Bucaspor'a gidiyordum.
He?
Böyle yapın böyle. Üçkuyularda orada güzel bir rövaşata golüm vardı.
Ne zaman?
Bravo. Hocam şimdi ben geçeyim. Hocam.
Hop. Aferin.